Hep çok geniş çaplı, artık tamamen terörün kökünü kazıyacak operasyonlar olarak sunulan bir takım askeri harekatlar hep gerçekleştirildi. Ama bugüne kadar geldi ve bu sorunu da çözmüş değiliz.
Evet.
Mesele tam da bu. Seçim kampanyalarının başlayacağı bir dönemecin eşiğindeyken şimdi bunu yaşıyoruz. Bu ne kadar iç siyasetle bağlantılı bütün bu dış siyasetteki gelişmeler aslında. Tabii bunu da sorgulamak lazım. Bu bir milli sorun demeden hep bu aralar bunu vurguluyorum. Ne devlet politikası ne hükümet politikası. Biraz muhalefette orada kafa karışıklığı oluyor sanırım. Onu bırakmak lazım. Yani artık bazı şeyler de devlet politikası diye aslında bakılan şeyler ve orada devletimizin yanında olmalıyız, AK Parti'nin değil gibi bakılan bazı durumlarda aslında mesele gayet de hükümetin kendi politikası, hükümetin kendi uygulamaları oluyor.
Hı.
O hala ayırdı çok iyi yapılan bir şey değil bence bana.